Merhaba. Mideden başlayarak ince bağırsağa, oradan da kalın bağırsağa doğru giden bir yolculuk hikayesiyle sizlerleyim. Şimdi yemekleri yedik, mideler doldu. Mideden başlıyor sindirmeye, oradan ince bağırsağa, oradan kalın bağırsağa, oradan dışkılamaya doğru giden bir hikaye her birimizin tecrübe ettiği. Tabii ki bunun akışının normal şekilde gerçekleşmesi sağlıklı olan ama bazen sindirim aşamasında ya da dışkılamaya doğru giden aşamalarda bu süreçte tıkanıklık yaşayabiliyor mu? Yani blokajlar yaşayabiliyor mu kişiler? Evet, yaşayabiliyor. Ya da bazen hazmedemiyor. Hazmedemediği aslında yiyecekler mi sizce? Yoksa hazmedemediği duygular mı? Yaşadığı travmalar mı? Ya da insanların insanlara yaptığı o travmatik duygu durumlarının yarattığı sebepler mi? En nihayetinde o yiyecekleri yerken ki duygu durumunuzda sizin onu hazmedip hazmetmeme noktasındaki sürecinizi etkileyen bir şey. Yani enerjisi olarak sizi o yemeği yerken yediğinize pişman edecek bir ortamdaysanız ya da bir şekilde onu size yansıtan, hissettiren bir enerji formuna maruz kaldıysanız doğal olarak onunla bağlantılı olarak sindirim aşamasında ve devam eden süreçlerde bir sıkıntı, bir hastalık, bir problem yaşayabilirsiniz. Yani sadece maddesel bakmamak lazım, enerjisel de bakmak gerekiyor.